Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Seul'deyiz. Seul'ün ama yemeklere, sokak lezzetlerindeyiz.
Sokak lezzetleri aynen. Seul'e kadar gelmişken buranın da bir sokak lezzetleri videosunu çekmeden olmazdı.
Evet, lezzet çekmeden olmaz.
En meşhur iki yeri var. Bir tanesi Gwangjang Market diye geçiyor arkamızda şu anda.
Şu arkamızdaki
Böyle pazar gibi bir sürü sokak lezzeti var.
her şey var, satıcılar var.
Aynen. Bir tane de Myeongdong muydu?
Evet, bir orada da yine aynı sokaktalar.
Aynen.
Her şey açık.
Orası biraz daha şey ama böyle cips tarzı, ne bileyim böyle tavuk tarzı şeyler var.
Evet, burası biraz daha tam daha yerel sanki.
Tam yerel canlı ahtapotlar, işte yengeçler vesaireler hepsi burada.
Evet, öyle gördük ama şimdi içeriye gireceğiz. Buradan karşıya geçmemiz gerekiyor.
Yani hepsini yiyebilir miyiz bilmiyorum.
Bak direkt
Yemeyiz hepsini, <laughs> bir göstereceğiz yani.
bilmiyorum. <laughs> Evet, çekeriz, bakarız nasıl bir şey. Bilgi sahibi oluruz ama bilmiyorum nasıl olacak.
Yiyemeyiz. Bu arada şunu fark ettim. Buranın hemen karşısında böyle eczaneler var.
<laughs>
Burada adamlar yemeği yiyor. Sonrasında <laughs> zehirleniyor.
Zehirleniyor mu? <laughs> Ya kendilerine bir şey olmuyor.
Zehirleniyor, sonra gelip ilaçlarını alıyor.
Turistlere oluyordur zaten. Bak şimdi aslında şu karşısı tabela olan yer ama direkt karşıya geçemiyoruz.
Evet.
Geçiş yok.
Şuradan bir alt geçit var. Buraya da Seoul Station'dan bir numaralı metroya bindik. Sonrasında Myeongdong beşte indik.
beş. beşte indik.
Yaklaşık on beş dakika falan sürdü.
Evet.
Direkt buraya geldik.
bin beş yüz won tuttu. Yani o da otuz beş lira falan.
Yol ücreti.
dört durak geldi. Şimdi alt geçitten çıktık geldik.
Girişte hemen bir tane yer gördük. Şurada, şurası. Buranın önünde bayağı bir sıra var. Acaba burada çok meşhur şeyler mi var bilemedim.
Evet. Bir tane şurada bir pişi gibi bir şey kokuyor burnuma bizim. Bayağı kalabalık.
Tüm Kore'nin sokak lezzetleri burada. Aa, şu meşhur mantı gibi bir şey değil mi bu?
Evet.
Bak.
Rice cake. dört bin.
Bu buranın mantısı gibi bir şey herhalde.
dört bin. Bak kimbap. Şöyle var. Aa bak şurada da var.
Ablam şu an nasıl yaptığını anlatıyor ama tabii Korece. <laughs>
Biz anlamıyoruz. <laughs> Ama çok lezzetli kokmadı mı?
Bence buradan yiyelim ya. Ablamın yüzü de temiz, eli de temize benziyor.
Bakalım ilk önce. Aa bak.
<laughs> Bu da mücver gibi bir şey ya.
Çok güzel bir şeyler yaptı. Sosladı pirinci.
Aa, canlı ahtapot.
Burada.
Buraya özgü meyve mi yoksa farklı bir meyve mi diye bakıyorum. Karpuz bildiğimiz.
Yo.
Tamam.
iki bin olmuş. Şu burada herhalde çok meşhur şu mücver gibiler ya. Bak yapılışına bakalım biraz. Yarım yarım.
Şöyle gitsem. Şurada yapıl pişmemiş hali var. Karşıda pişiriyor. Arka tarafta da hazırlanmış gibi. Bence bulguru eziyor gibi bir şey var bak arkada. Sonrasında burada pişiriyor gibi.
Anlamaya çalışıyorum ben de. Bazıları daha büyük, bazıları daha küçük. Bak fiyat olarak mı acaba?
Fiyatı değişiyordur. Çoğunlukla mantı gibi bir şey var.
Mücver var zaten çok.
Mücver var. Çoğunlukla mücver ve mantı.
O kimbap var. Mantı gibi. Biz mantı diyoruz da bilmiyorum mantı mı.
Belki de değil. <laughs> Çorba var.
Mantı var. Bak bu ablam mesela sinirli duruyor. Bu ablamdan bir şey yemeye korkarım ben.
<laughs> Aynen.
Şimdi ilk sokak lezzetimizi deniyoruz. Önce turladık.
Senin bu taktığın <laughs> bu ilk teyzeden.
Aynen, ben bir bu ablayı beğendim. Hem mantıları şöyle küçük küçük. <laughs> Yemeğe isim verme. Hem mantıları küçük küçük hem de daha iyi geldi bana, bilmiyorum.
Çok güzel kokuyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şunu gördün mü? Tabağın üstüne direkt sonra atıyorlar bunu. Tabak temiz.
Aynen. Çok mantıklı.
Jelatini atıyorlar.
Bu kadar yerde adam onunla mı uğraşacak?
Evet. Daha aslında hijyeniksel bir de, evet.
Aynen. Bakalım.
Çok güzel kokuyordu. Nasıl bir şey bu?
Nasıl bir şey bu ya?
Zor gitti boğazımdan ve çok çok acı. Lezzetli bir şey aslında. Ama hamur ama çok zor gidiyor ağzınızdan.
Ben eğer bunun içine, ben full bunun içinde bir şey var zannediyorum. Bunun içi full hamur olduğu için gitmiyor, tamam mı?
Yok, ben bunu boş olduğunu düşündüm de daha böyle yumuşak.
Akmıyor. Eğer bunun içine böyle bir kıyma mıyma bir şey yaparsan çok iyi olur.
Hah, su veriyor. Thank you.
Aa, ablam gördü, dayanamadı, bize <laughs> su verdi. <laughs>
<laughs> Su. Çok iyiler ama.
Yani bunun içine şey fikir güzel. İçine böyle bir kıyma mıyma bir şey koyarsan var ya, çok iyi olur bence.
Ama o da sokakta belki zor olur içine bir şey koyma.
Ben bilmiyorum, bu o kadar hijyeni düşüneceklerini zannetmiyorum burada yani.
Yani tehlikeli olur belki. <laughs>
Ama şimdi içi boş olunca kaymıyor, gitmiyor yani.
Evet.
Bilemedim. Sence?
Ama lezzeti güzel böyle suyu tek böyle güzel. Ben lezzet aromasını beğendim.
Ya güzel ama işte o, o hamur hamurluğu bozuyor.
Çok çok bunun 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 hepsi yenmez yani, imkanı yok yani.
<laughs> O değil, elin adamların yemeğini de yargılıyor.
Hamur. <laughs> Hayır canım.
<laughs> Adam böyle seviyor kardeşim, sana ne yani?
Evet, biz kendimize göre.
<laughs> Aynen.
Ben yiyeceğim. Bu dört bin won bu arada.
Ama bunun ne olduğunu ben merak ettim. Bir türlü bulamadım. Mantı hamuru gibi zannettim. Ablaya sorduk. Pirinç kekiymiş sanırım. O ne oluyor bilmiyorum ama sen biliyor musun?
Pirinç unundan yapıyorlar herhalde bunu böyle.
Ha, kek gibi yapıp.
Baharatlarla sonra haşlanıyor herhalde bu.
Burada her şey pirinç içinde var herhalde az çok. Ha. Allah'ım çok ilginç ya.
<laughs>
Şu an biri ahtapot söyledi sanırım. Allah. Ne yapıyor ya? Ablam canlı canlı kesiyor lan. Hala oynuyor. <laughs> Kestiği her yer oynuyor.
Ben nasıl verecek onu, onu merak ediyorum.
Servis direkt canlı canlı.
Ay.
Aa, biri yiyecek mi onu? Sosluyor. Sosladı. Bir de acı sos döküyor üstüne. Haydi bakalım. Vallahi yiyor ha.
Hareket ediyor hala.
Ay.
Hala hareket ediyor.
Şu oturup yeme olayı çok iyiymiş ya. Önünde yapıyorlar. Önünde yiyorsun direkt. Canlı canlı.
Bak burada çıkıyor.
Ya, o gözüne bak. Oha. Çok ilginç. Yer misin? Bir tane alalım sana.
Bilmiyorum. Şimdi bence bize yakın bir lezzet bu. Sarımsaklı ekmek ama görüntüleri çok iyi arkadaşlar.
Koku bana çok şey gelmedi. Sen beğendin de.
Aslında koku da çok güzel, evet.
Biz niye bugün anlaşamadık? Ben beğeniyorum, sen beğenmiyorsun, sen beğeniyorsun, ben beğenmiyorum.
Ve sıra var.
Aynen bir bir tane sırası olan bir yere bir girelim dedik.
Buranın bence meşhur. Bak.
Şimdiye kadar hep sıralı yerlerden uzak durduk ama bir tanesine girelim dedik.
Ve içeride yapıyorlar bu arada. Bak içeride hamurundan yapıyor.
Şöyle göstereyim. Kaç para?
üç bin dokuz yüz won.
Şöyle içinde krema olanlar var. Bunlarda ne var? Peynir mi?
Bak bunda bir şey yok. Bunların içi bence peynirli.
Bunlar sade gibi.
Bak şu bizim alacağımız.
Bundan alacağız bir tane. Sade gibi duruyor. Şöyle salamlı peynirli olanlar var. Bir de şöyle bir şey var. Ücretler de bu şekilde. Paraları çıkar patron. Tüm paralar Ege Bank'ta.
Stres oluyorum burada. beş bin won vereceğim şimdi buna. bin yüz won alacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Sana güvenmiyorum.
Onlar da metro şeye.
Sana güvenmiyorum bu para konusunda.
Ben hiç elimi sürmüyorum.
Bak şurada yapıyor.
Şöyle karşıda yapıyorlar.
Garlic bread ekmeğimizi aldık sarımsaklı ve bunun dışı çok ıslak ıslak var.
Hadi bakalım. Önce sen dene.
Çok meşhurmuş arkadaşlar.
Yağlı mı, nemli mi acaba?
Ya bence yağ gibi böyle.
Nemli olabilir.
Sarımsak, sarımsak yağı gibi.
Nasıl? Dur sen onu şöyle içi.
Çok farklı. Tatlımsı ama sarımsak.
İçi böyle.
Çok beğendim.
Allah Allah. Kesin ben beğenmeyeceğim bak. Şimdiden söylüyorum.
Bak. Direkt bol sarımsak yedik. Bunlar ama sarımsak çok seviyor bu arada. Ben öyle biliyorum. Direkt sarımsak yiyorsunuz ama böyle
Yani güzel de wow değil. Dışının nemlenmesi biraz kötü. İçinin nemli olması.
yani bir tık daha bir tık daha kuru olabilir dışı.
Bak nasıl yapacağım bunu da biliyor musun? Çıtır çıtır olacak dışı. İçi böyle olacak. Bebek gibi olur. Ama dışının nemliliği bizim ağız yapımıza hitap etmiyor bence.
Çıtır. Evet biraz nemli çok.
İçi güzel ama dışı çok nemli.
Ama güzel değil mi?
Ya dışı çıtır çıtır olsa ben daha çok beğenirdim.
Bol sarımsak. Bol sarımsak içerir.
Ama şeyi güzel. Hamur.
Aroması. Bir de hem hamuru da güzel.
Hamur böyle pişmişle pişmemişlik arasındaki o ince çizgide gidip gidip geliyor yani.
İçi çeşitli olanlar da var lan. Ben sadesini denemek istedim.
O kremalı dediğimiz trüflüymüş.
Trüflü.
Trüf krema karışık. Dokunur mokunur diye tekerleme yapmasam olmaz. <laughs> O yüzden onu yemedik.
Tek başına dokunur diyemiyor. Dokunur mokunur.
Ben kilem yapma, yaparsam daha iyi olur gibi.
<laughs> Şu
Bak mesela hiç sarımsak olmayan yeri yiyeceğim.
Poğaça gibi orası.
O gibi.
Yok ben beğendim arkadaşlar, çok güzel.
Tamam ye o zaman. Şöyle bir şey aldı. Şu arkadaki amca verdi. <laughs> Şu amca bir deneyim dedi.
Normalde paketi bu popcorn'un kurutulmuş gibi bir şey herhalde.
Gong gibi değil mi ya bizim?
Evet. Bu ne ya, böyle bayağı hafif tatlımsı ama gong gibi tuzlu değil.
Nasıl? Bayat mı? Mısır değil mi bu?
Hmm, corn diyor.
Güzel canım, ne istiyorsun sen de?
Ne? Nasıl yiyorsun?
Dene.
Ben beğenmedim.
Öyle değil mi? Ben bayıldım. Ama ha bak ya be.
Bayıldın mı?
Şöyle bir şey.
Paket, kocaman paketi üç bin won al o zaman.
Ya şimdi onu kim taşıyacak? Ben burada otursam alırım koyarım ama.
Beğendin mi öyle?
Ha.
<laughs> Ya yok ya.
Kong'dan daha güzel, sana o kadar diyeyim. Vallahi.
Bak onu normal mısırlardan yapıyor herhalde adam ya.
Aynen. Adam bir de burada yapıyor tezgahta.
Normal bizim paçan mısırı haşlıyor suda. Ondan sonra herhalde ezip yapıyor.
Hı.
Sonra da kızartıyor mu ne yapıyorsa.
Aynen.
Şurada bir şimdi atıştırmalık mağazası gördüm, oraya girelim. Sağlıklı yazıyor. Ama baksana kocaman bir yer.
Sağlıklı atıştırmalıklar mı? Allah Allah.
Kocaman bir yer.
İçerisi sadece atıştırmalık var gibi ya da cips var gibi.
Galiba. Bir kuru şeyler var, bir yosunlar var, bir de cipsler var. Bak bak bunlar, bak bunlar yosun. Kurutulmuş gibi ama. Bu normal böyle patates popcorn yazıyor.
Bir deneyelim.
Bak çok çeşidi var ama inanılmaz ya. Bu ballı, bu pembe bir şey herhalde, tatlı diyor. Ben bir tane bundan denemek istiyorum. iki bin won.
Sen iki çeşit al o zaman.
Gel.
Bir tane ballı. Ben ballı beğendim.
Ballı var, ketçup. <laughs> Bak ben de şunlara bakalım diyorum. Bak baksana o kadar çok çeşit var ki. Aa, Meksikan taco. Bence bir de bunu alalım.
Ya acıdır o şimdi.
Bence kuru yemiş değil bunlar. Bence popcorn, popcorn bu.
Cips mi diyorsun? E, cips için bu kadar büyük mağaza açılır mı ya?
Şimdi aldıklarımızı deniyoruz.
Cips mi sence?
Bence popcorn için, cips gibi yani. Evet, tahminimiz.
Aa, evet. Paket mi? Paket full dolu ama.
Çok güzel tadı. O neydi? Çok hafif acılısı var.
Anlamadığım bir şey.
Sweet, tatlı bir şey olması lazım bu.
Ben tatlı değil, değişik bir tadı var.
Ne ya bu? Tatlı bir bisküvi olurdu. Onun tadı. Çok beğendim.
Bu güzel. Burası şey gibi böyle İzmir'de Kemeraltı gibi. Bir sürü satış yapan yerler de var.
Ben sadece yemek yerleri var zannediyordum o girdiğimiz sokak ama aralarına girince giyim de satılıyor. Hediyelik eşyacılar da var. Bir de böyle mağaza, ben bunu çok beğendim.
Ben bunu çok şaşırdım. Cips için büyük bir mağaza açmak.
Bence şu şey marka meşhur. Şu.
Bu taraftan girdik. Bu taraftan ayrılıyor. Şimdi bu sokağa ilk defa gireceğiz. Çok kalabalıklaştı. Sabah biraz daha iyiydi aslında ama şu an aşırı kalabalık. Yine farklı bir şey gördük. Merak ettik. Şöyle balık.
Bu iç çikolatalı. Balık gör waffle.
Waffle gibi bu. Waffle aslında muhtemelen.
Sıcacık ama daha yeni yapıyor biliyor musun?
İçinde çikolata vardı.
Sade sade bakalım. Sen o sade, ben de çikolata yiyeyim. Kuyruktan.
Üç tanesi iki bin won bunun.
Kuyruktan.
Ben kafadan yiyeceğim.
İyi hadi. Hmm. Bence güzel.
İç, içi çok cıvık ya sanki onun.
Evet.
Ya da içine bir şey mi koyuyor acaba? Cıvık gibi geldi öyle değil mi? Öyle.
Bu da böyle.
Cıvık gibi geldi bana içi. Bu da böyle.
Bence bu pişmemiş şey ya.
Çok çabuk kaldırıp alıyor bence.
Bu hiç pişmemiş özellikle. Direkt hamur ya.
Çok çok hızlı koyuyor, çok hızlı geri alıyor bence. O yüzden hiç tam pişmiyor.
Aynen bu öbürü tamam da bu.
Sade.
No bu.
Ama ben bunu da çok beğenmedim. Ablaya çaktırmadan kalkalım. Oh, very good, very good. <laughs> Çok iyi deyip kalkalım.
Bence şu an hala pirinç keki çok güzeldi bu arada aroması. Kalın olmasına rağmen çok güzeldi.
Ablam ayıp olmadan kalkalım. Bu defa ortak bir fikre vardık sanırım bu sefer.
Beğenmedik. Benim bu ortam çok hoşuma gitti biliyor musun?
Ha evet.
Herkes böyle önünde yemek yiyor, kuruluyor. Farklı kokular var yani inanamazsınız bu kokulara.
Aynen. Evet, her baharat, her böyle yemek.
Her şeyin de ayrı ayrı kokuyor böyle çok da karışık da değil.
Aynen.
Yani çok hoşuma gitti benim ortam ya.
Sushi diyordum bak, dört bin won diyor. Çok ama ya. Şimdi yani böyle tadımlık azıcık bir şey alalım diyemiyoruz yani.
Evet, paket paket satıyorlar genellikle.
Mücveri merak ediyorduk ama.
Evet, şimdi lezzet turuna devam ediyoruz.
Yani.
Myeongdong Shopping Center'ın olduğu caddede tüm mağazalar var arkadaşlar. Ve şimdi burada da aynı gece yemekçisi, sokak yemekçisi gibi bir yerler var.
Aynen.
O gittiğimiz yerin daha açık hali.
Orası biraz daha pazar variydi. Burası daha çok böyle açık tezgahların olduğu bir yer.
Burada tavuk var bak, tamam mı? Soslu tavuklar.
Sos tavuklar var daha çok.
Bak bu patates.
Buradaki buradakiler biraz daha şey ama sokak lezzetleri gibi yani.
Bak bu çubuk patates bizdeki. Ama bak sonradan da biz herhalde baharatını şey yapıyoruz.
Hangi baharatı istersen ona göre muhtemelen.
Evet.
Ben burada şeyi gözüme kestirdim. Bir et stick olabilir.
Ay. Et var on bin.
Aynen bak helal sertifikalı. <laughs> İki bir de tavuk şeyi var bak diğer tarafta.
Bak şu yediğimize benziyor.
Ha, aynen.
Tavuk deneyebiliriz belki.
Şu nasıl bir şey mesela? Ekmek waffle gibi. Makarna tarzı.
Bunlara tatlı, içinde meyve var bak. Tamam mı? İncecik. Bak üzümlü, çilekli.
He. Hmm. Çöp şişçi çok. Ahtapot mu? Vallahi ahtapot şiş yapıyor amcam. Şu sosisler falan hiç hoşuma gitmiyor benim ya.
Aynen. Benim de. Ben şimdi etrafı kesiyorum arkadaşlar, neler var, ne farklı bir şeyler var diye. Karides var bak burada.
yüzde yüz helal diyor ama karidese de. Karidesin helal kesimi nasıl oluyor?
Oha bak mesela bunları atmamış, önünde tutuyor.
Dikkat çekiyor işte.
Şey imajı veriyor bize. Ben çok yaptım bugün, çok sattım.
Yine burada mantı tarzı şeyler. Ama hiç hitap etmiyor bana ya.
Gel şurada tavuk, tavuk burada. Tavuğu alalım bak, tavuk burada.
Şurada bir abim var. Tavukları çok güzel duruyordu. Bir tavuk alacağız. Teriyaki soslu bunlar.
Şu, bunu alalım değil mi?
Aynen, bir tane teriyaki soslu.
Bak arkadakiler sade. Ama sossuz istersen sossuz var. Sadece tuz diyor.
Biz teriyaki soslu alacağız. İlk lokmayı yiyeceğim.
İlk sen mi yiyeceksin? Kaptın elimden hızlıca.
Evet.
Isırarak ye şöyle. Ay çok güzel kokuyor ya. Şişleri de bunların bir acayip kalın.
Ha, güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Ben beğendim.
Hmm.
Sabahtan beri yediğim en iyi şey olabilir.
Çok iyi.
Direkt.
Çok iyi.
Ben bayağı beğendim. Bak bunun eksiğini, bu da üstüne susam atmamış.
Aynen. beş bin won çok iyi. Ha.
beş bin won güzel.
Sabah o pirinç kekini yemiştik.
Yani.
Sabah o pirinç kekini yemiştik dört bin won'a. Bu beş bin.
Bedava o zaman. Pirinç kekle <laughs> yazarsan bu bedava.
Güzel. Üstündeki sos çok iyi ya.
Sosu güzel, kendi de güzel tavuğun. Her yerde olduğu gibi burada da kebap var.
Turkish kebap.
Yurt dışındakilerde dönere inatla bir kebap <laughs> yani
Ha. Bak şunu deneyelim diyorum. Bu meyve ama şu çeşidinden alalım bir farklı. Evet, şimdi bir diğer lezzetimiz meyveler. Gördüğünüz gibi klasik ama bunun dışını şekerlemiş. Bizim elma şekerleri gibi.
normal toz şekeriyle bir şeyler yaptı, üstüne döktü direkt.
Şu işte karamelize falan yapıyor.
Serttir o şimdi.
Aa. Aa.
Aha.
Elma şekeri gibi çok güzel lezzetim. Meyveyi sen yedin ya.
<laughs>
Sen seversin bunu. Ne?
Çok sıcak ama.
Yeni yapmış. Bu hangi meyve anlamadım ya.
Üzüm gibi.
Ama hiç tadı yok.
Bakayım.
Çok tatsız. Patateslerini burada bıraktım.
Ben beğenmiyorum bunu. Gereksiz yani. Buna kaç verdin? Beyaz.
beş bin won.
Buna beş bin vereceğim, o şişten bir daha yerdim. Düz hesap. Bu meyvenin ne olduğunu biz çıkaramadık.
Ben erik diye düşündüm ama
Ben de üzüm diye düşündüm ama bu kadar büyük üzüm mü olur bilmiyorum.
çekirdek de yok içinde, eriğin içinde.
Bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın.
Yoruma.
<laughs> Yarım
Yenilmiş bir, ne olduğu bilinmeyen bir meyve. Öğlen gördüğümüz var. Burada her çeşidi var. Cheese, ton balıklı.
<laughs> Sushi değil mi o?
Yani yosunu sen öyle diyebilirsin. Kimbap. Altı tanesi altı bin won.
Abi ben sarmanın gözünü seveyim ya.
Ya, ne alaka sarma ya?
Sarmayı tek geçerim. Mis gibi sarmam dururken, doğru muyum arkadaşlar? Mis gibi el yapımı, zeytinyağlı.
El yapımı, makine yapımı.
Üstünde üstünde böyle tencerenin üstünde son iki dilim bir limon. Mis gibi yer geçerim abi.
Yeniliklere açık ol.
Yeterince bugün açık olduğumu <laughs> düşünüyorum yeniliklere.
Ne yedin ki? Bir şey yemedik ki öyle.
Olsun, görmem bile.
Sonra diyecekler yine aynı şey yediniz buradaki olanlara falan diyebilirler.
<laughs> Vallahi orada dana ayağı falan vardı abi, yiyemem onu ya. Adam şeyi satıyordu ya, domuz burnu vardı, gördün mü sen onu?
Hayır, görmedim.
Allah'ın kardeşim onu da yeme ya, onu da çöpe at. Bu ne?
Karides. Ama çok farklı.
Ha. İlginç şeylerden biri de şöyle Oreo'lu tatlı var. Çok ilginç.
Çiroz yapmışlar bak adamın önünde bak.
Şiroz aynen. Şu ne?
Noodle. Noodle diyor bak, noodle yiyebiliriz istersen.
Noodle mı? Bu nasıl noodle abi?
Beef etli park yani.
Noodle. Yok abi yok. Kestane de var bak.
Daha etli baksana.
Ha.
Hiç küçük yok. Çok az küçükler. Kurutulmuş bunlar. Deniz ürünleri.
Fiyatlar da böyle şey anlaşılmış gibi. Hepsi yaklaşık aynı.
Hepsi aynı ya.
beş bin won, beş bin won. Lan adam tavuk şiş satıyor beş bin won. Şekerleme satıyor beş bin won. <laughs> Kardeşim bunun bir farkı olması lazım. Şöyle bir caddede yürüyoruz şu anda. Bütün sokak lezzetleri bu sokaktaydı.
Burası Myeongdong Street diye geçiyor.
Az önce geçtiğimiz.
Çok kalabalıklaştı, bir de yağmur yağmıyor. Ben anlamıyorum. Bunlar şemsiyeyi hiç...
Çiseliyor böyle. Çok az çiseliyor.
Hayır, bunlar şemsiyelerini hiç indirmiyorlar ya. Öğlen de şemsiyeleri açıktı. Akşam da. Ya bunların hepsi aynı anda dışarıda gibi yani, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Böyle. Baby ahtapotlar.
Ahtapot ızgara.
Soslu sossuz.
Abi inanılmaz ya.
on bin won. Bakalım buranın patatesi nasıl? Cheese or onion? Yeniden orada öyle bir çeviriyor sıcak olsun diye. Bakacağım şimdi ama pek zannetmiyorum.
Bak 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 bak.
Ben yarısını soğan yarısını peynir dedim. Bir kenarına peynir, bir kenarına soğanlı yaptırdık.
<laughs> Bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Hmm.
Ben böyle şeyleri yemekle...
Kıtır kıtır. Bak burada olay olan bu baharatlandırması. Soğanlı çok iyi.
Patatesi farklı bu arada ama bizim patatesler gibi değil. Ya da kalın kesildiğinden bize mi öyle geliyor?
Lay's gibi biraz daha. yüz kırk lira bu. Türkiye'de de yüz liraya daha küçüğünü yersin.
He.
Yedik de yani Eskişehir'de. Beğenmedim der. Ondan sonra yok yemeyeceğim der ama en çoğunu o yer.
Ne yapayım, ben yemezsem ziyan olur. Şimdi arda arda zaten bu kadar tezgahın arasında bir süre sonra tekrara düşüyor. Aynı şeyler var.
Evet.
İşte tavuk, mesela yediğimiz tavuk on tane falan var. İşte bundan var.
Aynen.
İşte bir şeyden sonra hep aynı şeyler var.
Ama ben lezzet olarak çok da kötü olmadım.
Ben yine canım vatanım diyorum.
Ya o zaten ayrı bir şey.
Canım Türkiye'm diyorum. Ne varsa yine Türkiye'mde var.
O za o zaten, o zaten çok ayrı. Onu hiç katma şimdi.
<laughs> Güzel.
Ben buradakileri konuşuyorum. Evet, siz de neler beğendiniz yorumlara belirtirseniz.
Aynen.
Benim en beğendiğim aslında şey yapma pirinç kekiydi.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki benimki tavuk teriyaki kilo yediğimiz şey.
Pirinç keki. O, o bu buradaki olan.
Aynen.
Şimdi caddede yürürken tam oralarda biz Korean barbekü çok istiyorduk. Onu bulduk yani şans eseri. Ve fiyat olarak da çok yüksek gelmedi bu arada fiyatlar. yüz elli gram şöyle gösterelim.
Evet.
Beef rib on sekiz bin won.
Şöyle bir tane premium et var. iki yüz elli gram.
Bu baharatlı olan iki yüz elli gram otuz üç bin won.
Soğan.
Yaklaşık Türk lirasıyla dokuz yüz elli liraya geliyor arkadaşlar otuz üç bin won. Bu da beş yüz liraya geliyor. Yani toplam bin dört yüz bin beş yüz liraya.
Biri yüz elli gram, biri iki yüz elli gram.
Yani bin dört yüz bin beş yüz liraya yaklaşık dört yüz gram et yiyeceğiz.
Mantarı atın diyor ilk olarak. Tamam ya, ben de şimdi biraz önce sadece etler geldi bize. Ben dedim ki herhalde gelmeyecek başka bir şey, ikram yok diye düşündüm.
Ben de şuraya geçeyim. Lan diğer masaların hepsinde bir şeyler var. Dedik acaba bizde olmayacak mı? Ne olacak? Bir şey de diyemedik.
Şimdi bak kocaman bu et, bu dediğimiz et bayağı soslu.
İlk onu koy dedi.
Evet. Dur dur. Şöyle çevir çevir. Bayağı iyi. Sonra bunu keserek makaslayacağız.
Şu et kıyma gibi duruyor. O kadar kesmişler ki.
Hakikaten hemen hemen renk alıyor. Bu videonun kapanışına çok özel bir yemek oldu bence bu.
Nevaleleri alalım. Güzel duruyor ya. Ama <laughs> ben bunu kullanamıyorum bu arada hala. Koreliler niye çok sesli konuşuyor ya? Çok iyi. Çok iyi.
Çok lezzetli değil mi?
Çok lezzetli. Şey de iyi. Böyle ikram gelmesi de çok iyi. Ya bu Koreliler bizim oraların şeyi var yani. Bizde çalmış değil yani, benzer şeylerimiz var.
Adetlerini çalmış. <laughs> Şu eti makasla kesiyorum böyle.
Ha.
İçi daha iyi pişsin. Zaten direkt lime lime oluyor ya.
Çok iyi ama ya vallahi. Çok tam güzel.
Ortam çok güzelmiş. Burada da böyle ocakbaşı kültürü. Bak.
Ha.
Bir de biraz daha küçük.
Tamam, çok da küçültme bence ya.
Küçültmeyeyim mi?
Bence büyük. Biraz daha büyük kalsın. Vallahi ben Kore'ye gelince çok sıkıntı çekeriz yemekle alakalı diye düşünüyordum ama burayı biraz yapmışım bu arada. Ama çok da bir sıkıntı yaşamadık biz.
Evet, barbeküden çıktık. Bayıldım tek kelimeyle.
Ben de eti çok beğendim. Yine öyle kendi soslarını atınca et mundar olacak zannettim ama çok iyi olmuş.
Yok, bayıldım. Çok güzeldi.
Acayip yani, bayağı iyiydi.
Yani bu kadar meşhur olmasının sebebini anladım ve videoda çok güzel kapatıyoruz bence. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.